Kahramanmaraş Doğru Adım VIP ailesi olarak eğitimin yalnızca sınıf ortamıyla sınırlı olmadığını düşünüyoruz. Online eğitimle öğrencilerimizin yanındayız. Arkadaşlar lütfen abone olup desteklerinizi esirgemezseniz, beğeni ve yorum yaparsanız ayrıca mutlu oluruz. Şimdi baktığımız takdirde sorumuzu incelediğimizde bir önceki sorumuzda da temel benzerlikle alakalı soru çözmüştük. Bakın burada paralellik söz konusu. Normal şartlarda bunu biz 3 yoldan çözebiliriz. Birinci yol merdiven mantığı. Ama tam sayı olursa geçerli bu. Nasıl yani? Bakın 7 adımda 8'den 15'e kaç artmış? 7 artmış. 7 adımda 7 artarsa her adımda 1 artar. O zaman 2 adımda 2 artar. X eşittir 10 diyebilirsiniz. Bunu birinci yol olarak kaydedelim. İkinci yolumuz TALES bağıntısı. TALES bağıntısı diyor ki bize ortadan yukarıya çıkartıyoruz. En alttan da ortaya çıkartıyoruz. Küçük kulağın küçük kulağa oranı diyoruz. 5x eksi 40 eşittir 30 eksi 2x dediğimizde x'leri bir tarafa, sayıları bir tarafa topladığımızda x de buradan ne gelecektir? 10 gelecektir. Ben bunları kullanmıyorum. Ben genelde şunu kullanıyorum. Buradan bir paralel çizgiden destek alıyorum. Buna da üçüncü yol diyebilirsiniz. Bu yol daha kaliteli. 8, 8, 8 dediğimiz takdirde buraya ne kalacaktır? 7 kalacaktır. Küçük kulağın büyük kulağı oranı 2 bölü 7. Ortanın A'nın tabanı oranı A bölü 7 dediğimizde A buradan ne gelecektir? A da buradan 2 gelecektir. 2 ile 8'i topladığımızda X de buradan ne gelecektir? 10 gelecektir. Bunu mutlaka öğren, lazım olacak.